Diyarbakır'da Narin Güran cinayetinde anne ve ağabey dahil 8 kişi tutuklanırken soruşturma sürecindeki hareketlilik ise devam ediyor. İl Jandarma Komutanı'nın rutin dışında bugün başsavcıyı ziyaret ettiği öğrenilirken bu gelişme yeni itiraflar ve adli tıptan gelecek delillerle yeni gözaltıların olabileceği şeklinde yorumlandı. YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.